Antalya'da yaşayan İbrahim Seven yüz bin liraya satın aldığı bin dokuz yüz kırk yedi model Amerikan yapımı otomobili dört yüz elli bin lira masraf yaparak on sekiz ayda ilk günkü görünümüne kavuşturdu. Ancak Seven teklif edilen uçuk rakamlara rağmen aracını satmayacağını söylüyor.
üç yıl önce İstanbul'dan kırk beş yıllık sahibinden aldım. Atıl vaziyetteydi. Getirdim Antalya'ya. on sekiz aylık bir sanayi sürecinden sonra orijinal haline getirmeye çalıştım.
Tam dört yüz elli bin lira masraf yaptı. bin dokuz yüz kırk yedi model otomobili orijinal haline getirdi.
Şu an her yeri aktif. İlk günkü kondisyonunda.
Antalya'da yaşayan İbrahim Seven bir klasik aracın hurdasını sıfır hale çevirdi. Aracı eski haline getirmek on sekiz ay sürdü.
Bu arabayı ben yüz bin liraya gibi aldım. dört yüz elli bin lira masraf ettim. Bana maliyeti beş yüz elli bin lira. Ama bana iki milyon lira verdiler.
Klasik otomobil görenlerin ilgi odağı.
İki tane ev veren oldu. Modelli lüks araçlar teklif edenler oldu. Ama şu an için satmayı düşünmüyorum.
İbrahim Seven şu sıralar nadir görülen bu aracı Amerika'dan kimin getirdiğini araştırıyor.